Resultado partido
Elbette sanırım bugün sonucu ele aldığımızda özellikle kırılma anlarındaki bireysel performanslar çok belirleyici oldu.
puntos colectivo.
90 dakikanın tamamına baktığımızda sonuçtan mutlu değiliz.
Significa un resultado apretado, bueno, pues
Fakat takımın göstermiş olduğu o tempodan, takım olarak, kolektif olarak hareketlerinden oldukça memnunuz.
calidad individual en momentos claves empezaron marcando 2, pasamos el gol de falta
Maçın başında çok hızlı bir gol yedik. İkinci dakikada yediğimiz gol her ne kadar oyuna başlangıç şeklimizi değiştirse de çok çabuk bir şekilde klasikleşmiş ve çalışmış olduğumuz futbolu sahada uyguladığımızı düşünüyorum.
hicimos el primer gol el Estadio estaba silbando, estaba realmente a los 2 minutos de hacer el gol, cuando podríamos haber la
Hemen ardından bir taç pozisyonundan yediğimiz gol elbette bizi biraz düşürdü ama takımın göstermiş olduğu reaksiyon hızlı bir şekilde Alanyaspor'un klasikleşmiş olan futbolunu tekrar sahaya yansıtmasına sağladı.
un saque de banda y luego un partido
Tabii ardından ikinci golü yedik.
como
Bireysel hatadan kaynaklı tekrar özellikle geriden oyun kurulumumuzda bir hatadan tekrar üçüncü golü yedik.
llegar que han trabajado y ahí la
Maalesef ilk yarı böyle sonlandı. İkinci yarıda <clears throat> rakibin bize karşı olan baskı şeklini değiştirmesi bizim orada adaptasyon sürecinde biraz sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
ha sido claras hecho
Ama tekrar söylüyorum, sonuçtan bağımsız olarak takımın göstermiş olduğu, özellikle takımsal olarak göstermiş olduğu performanstan mutluyuz.
venir aquí tanto
Tabii rakibi domine ettiğimizi düşünüyorum klasik Alanyaspor futboluyla.
y dominarlo.
Sonuç olarak buraya gelmek, Beşiktaş'a karşı 40 bin kişinin önünde yeni hocasıyla böyle bir futbol oynamak, Alanyaspor'un klasikleşmiş, domine ettiği futbolu oynamak bize gurur veriyor açıkçası.
Kontrol ettim. Ekip göreve geleli 14 maç olmuş Alanyaspor'da.
12 partidos están aquí.
3 mağlubiyet var sadece ve bunlar Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon, üçü de farklı mağlubiyetler.
Solo perdieron tres veces. Fenerbahçe, Trabzon, tres diferentes perdidos, pero resto 11 partidos hicieron muy buenos resultados.
Ama diğer maçlarda da kalan 11 maçta da çok iyi sonuçlar alan bir Alanyaspor var. Bunu neye bağlıyor? Yani 3 tane büyük takıma karşı çok farklı mağlubiyetler ama onun dışında da çok başarılı neticeler.
¿Cuál es diferencia perder contra tres equipos grandes y el resto?
No sé si eso responde a la pregunta.
Sonundan başlayacağım. Aslında vereceğim cevap sizi tatmin edecek mi ya da tam olarak cevabı alabilecek misiniz, ya aktarabilecek miyim bilemiyorum ama sizin de dediğiniz gibi özellikle üç büyüklere karşı kaybettik. Bizim bir oyun anlayışımız var, bir oyun mantalitemiz, sahaya yansıtmak istediğimiz fikirlerimiz var. Bunları da birçok kez iyi, bazen kötü yapıyoruz maalesef. Bunlarda da etken aslında bu maç özelinde de konuştuğumuzda bireysel kaliteler diyebiliriz. Bugün ilk 11'imize baktığımız zaman özellikle Türk oyuncularımız, gerideki genç oyuncularımız, sadece örnek vermek istiyorum isimlerden bağımsız olarak Fatih ve Furkan. Karşılarında oynayan Batshuayi, İngiltere Premier Lig'den gelmiş Belçika milli takımının futbolcusu. Öte yandan Trabzon mağlubiyetine gelecek olursak ufak bir örnek sadece, karşılarında oynayan oyuncu Cornelius. Yani bu noktalarda belki özellikle büyük, sizin bahsetmiş olduğunuz büyük takımlara karşı aldığımız mağlubiyetlerde bence oradaki bireysel kaliteler fark yaratıyor diyebilirim.
İlke Cancanoğlu. Şunu soracağım, kendisi de az önce bahsetti. Savunmadan topla çıkışlar konusunda Francesco Hoca'nın hem Karagümrük hem de Alanyaspor'da çok bunu dikte ettiğini görüyoruz aslında.
Dijeron Giovanni, poniendo los ataques de atrás en y aquí Dinero.
Bununla alakalı hani herhangi bir B plan üretimi düşünülüyor mu?
Sobre eso, ¿ustedes tienen plan B o porque
Çünkü buna ciddi manada basan, önde alan, ön alanda iyi yerleşen takımlara karşı Alanyaspor ciddi şekilde sorun yaşıyor.
preparan tienen contra eso
Yaşamadığında da geride Konyaspor galibiyeti var.
jugó todo bien.
4 gollü. Orada da hücumda iyi işler yapıyor. Ha, bu B planı konusunda herhangi bir düşünce var mı teknik heyette? Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet, yani o Konya'ya karşı mesela A planıyla galip geldik. Şu an uyguladığımız planla. Elbette bizim aslında B planımız elbette var. Bu da A planımızı sürekli geliştirmek. Yani o sizin bahsetmiş olduğunuz oyundan geriden oyun kurulumunu sürekli üstüne koymak. Bizler ne kadar toplantılar yapıyoruz oyuncularımızla bireysel ve takım halinde. Onlara ne kadar her zaman daha iyi pas yollarını, ne kadar daha iyi pas açılarını, hangi ayakla topu kontrol edip hangi ayakla daha hızlı, daha net ve daha güvenilir pas verebileceklerini çalışıyoruz. Az önce beyefendinin sorusuyla bağlayacağım biraz. Mesela bizim oyuna kattığımız, takıma kazandığımız Türk oyuncularımız bu şekilde değer kazandılar. Oyun kurulumunda Fatih'in ve Furkan'ın gelişmiş olması, belki şu an göz önünde olması tamamen bu oyuna bağlı diyebilirim. Öte yandan futbolcularımız gerçekten çok çalışıyorlar, ellerinden geleni yapıyorlar. Mesela bu maça baktığımızda sadece yediğimiz 3. golde geriden oyun kurulumunda hata yaptık ve golü yedik. Maçın 90 dakikasına baktığımız zaman sadece o pozisyon dışında hiçbir şekilde Beşiktaş bizim geriden oyun kurulumumuza karşı koyamadı. Maçı tekrar izlediğimizde net bir şekilde görüyoruz ki aslında ikinci yarıda bize olan baskı şekillerini de değiştirmek zorunda kaldılar. Çünkü geriden oyun kurmamız sürekli onları zorladı ve ikinci yarıda baskı şeklini değiştirdiler. Ama yine de başarılı olamadılar. Biz bireysel hataların dışında takım olarak, yani fikir olarak o geriden çıkışlarda hiçbir hata yapmadık aslında.
Ergin Aslan, Yeni Şafak. Alanyaspor Teknik ekibi rakibe göre oyun oynamaktansa kendi oyununda çok ısrar eden bir teknik ekip. Trabzonspor maçında bir defa izleme şansları oldu Beşiktaş'ı. Valerien Ismael'li Beşiktaş'a çalışırken maç önü analizlerinde Beşiktaş'a dair en fark edilir, en önlem alınması gereken, en dikkat edilmesi gereken yerler olarak nereleri tespit ettiler acaba? Teşekkür ederim.
Elbette aslında tekrar söyleyeceğim, maçın tamamına baktığımız zaman çok zorlandığımız, Beşiktaş'ın bize sıkıntı yarattığı bir nokta yok gibi düşünüyorum. Sizin sorunuza net cevap olarak şunu söyleyebilirim. Duran toplarına çalıştık.
Baktık. Çünkü sadece Trabzon maçında değil, inanın bana diğer takımlarını defalarca analiz ettik. Analizlerimizde Trabzon maçının ötesinde West Bromwich'teki maçlarını çok takip ettik. Çünkü özellikle duran toplarda, özellikle ve özellikle taçlarda yapmış olduğu kombinasyonları karşı çalıştık. Önlem almadık fakat çalıştık. Dediğim gibi yani şimdi golleri değerlendirecek olursak bir hatadan oluşan ilk gol erken gelen, ikinci gol taçtan geldi. Üçüncü gole bakacak olursak bir dönen top, iki futbolcumuzun öne çıkması, bir futbolcumuzun arkada kalarak ofsaytı bozması ve yediğimiz gol. Tabii dördüncü gole zaten dördüncü gol son gol, takım son dakikalarda düşmüş olduğu için normal karşılıyoruz. Ama dediğim gibi net cevap olarak duran toplara çalıştık ama onun ötesinde buraya gelip Beşiktaş'a karşı çok aciz durumda olduğumuzu ya da bize çok problem yarattıklarını düşünmüyoruz biz.